Oğuz Bey diyor, işitin. Üste gök çökmedikçe, altta yer dinmedikçe, dilini, töreni kim bozabilir? Ey ölümsüz Türk milleti! Özüne dön! Su gibi akıttığın kanına, dağlar gibi yığdığın kemiklere layık ol. Millet uğruna biz de bütün gücümüzle çalıştık. Sen de Türk milletinin yüceliği ve birliği için ölesiye çalış.
Yiğitlerim dinleyin. Göklerde ve yerlerde Allah'tan başka sultan yoktur. Emir ve kader yalnız onun hükmündedir. İyice bilin ve anlayın ki bugün ben de sizler gibi. Benimle birlikte savaşan, bütün varlığını Allah'a adayanlar şehit olurlarsa cennete, sağ kalırlarsa zafere ulaşacaklardır. Asla unutmayın ki zafer, zafer ancak inananlarındır.
Ey oğul, şunu unutma.
İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın.
Sevgi davanın esası olmalı. Ey oğul, en büyük zafer nefsini tanımaktır.
Mert ol, yürekli ol. Mert ol, yürekli ol.
İyiliğe kötülük şer kişinin işi. İyiliğe iyilik her kişinin işi. Kötülüğe iyilik er kişinin işi. Daima başın dik, alnın ak, gönlün pak olsun. Yolun ebediyete kadar açık olsun.
Babamın yoldaşı, Oğuz'un başı Revani. Allah'ın izniyle izinden şaşmadan gideceğim. Bu yükü adalet ve merhametle taşıyacağım. Yarın istiklalimiz bana emanet. Bir milletin tarihi bana emanet.
Sana emanet, sana emanet. Allah yolunu açık etsin.
Ey gaziler! Ben peygamber sözüne sevdalıyım. Biz toprakları değil, gönülleri fethetmeye gidiyoruz. Onlar boğazı zincirleyecek kadar deliyse biz de Gemileri karadan yürütecek kadar deliyiz. Ey Konstantiniye! Ya sen beni alırsın ya da ben seni alırım.
Ey Türk gençliği!
Ey Türk gençliği!
Birinci vazifen Türk istiklalini ve Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin yegane temeli budur.
Ey Türk istikbalinin evladı!
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklalini ve Türk Cumhuriyeti'ni kurtarmaktır. Muhtaç olduğun bu kudret damarlarındaki asil kanla mevcuttur.
Nedir vatan?
Vatan kalbinin attığı yerdir.
Nedir vatan?
Özgür bir gelecek kurabilmektir.
Nedir vatan?
Korkusuzca dünyaya baktığımız yerdir.
Nedir vatan?
Vatan fedakarlıktır, vatan emektir, vatan mücadeledir, vatan dündür, bugündür, yarındır.
Biz vatanı ezelden anlatalım, anlatalım ki ebediyen yaşasın.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Bir ulu çınardır Osmanlı İmparatorluğu.
Her yaptığı bir millet, her yaptığı kuvvettir.
altı yüz yıl boyunca tarihi biz yazmışız. Bir gaflet uykusu basmış sonra yol almış batı, rehavete kapılmış Osmanlı. Yeniden koşmak umuduyla kulak vermişiz batıya. Oysa yutmak istiyorlarmış bu toprakları bizi.
İşgal edilmişiz, katledilmişiz, kırılmışız bin yerden. Trablusgarp, Yemen, Balkanlar ve Çanakkale.
Akif Yorgun askerlere bir hediye gönderin. Cenk şarkısını.
Ey sürüden arkaya kalmış yiğit! Arkadaşın gitti, yetiş sen de git. Bak ne diyor ceddin şehidin işi.
Durma git evladım, uğurlar ola. Durma git evladım, uğurlar ola.
Gözlerin gördüğü en çetin savaşa denir Çanakkale. Kınalı kuzuların cesaretini destanlaştırdığı savaş oldu Çanakkale.
Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor.
Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum.
Böyle emrediyordu Mustafa Kemal erlerine. Hepsi gülerek koştu ölüm siperlerine.
Bir kahraman takım ve Yahya Çavuştular. Tam üç alay burada gönülden vuruştular. Düşman tümen sanırdı bu şahane erleri. Allah'ı razı ettiler, akşama kavuştular.
Türklerin istiklal sevdası har gibi dağ gibi. Uğurda nice yiğit gülümseyerek can verdi.
Anadolu rengarenk, Anadolu yenilmez. Her karış umutla bezenmiş. Çoluk, çocuk, yaşlı, genç düşmüşler yollara. Tüm millet o gün kol kola sıra olmuşlar Çanakkale'de.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer üstünde ölen varsa vatandır.
Koca yürekli Akif şanlı zaferi ne güzel dile getirir.
Asım'ın nesli diyordun ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek, çiğnetmeyecek.
Vatan bir kutlu amaç, özgürlük zorlu bir yamaç. Bir marş yazılmalı bizim için, içimizi aydınlatan kutlu bir marş.
Ey mavi göklerin süsü, gururu, ey cennet yurdumun sönmeyen nuru. Uçarken Türklüğün kalbine doğru, al götür gönlümü o kutlu yere.
Yazıyor, yazıyor. Yazıyor, yazıyor.
Milli marşımız yazıyor.
İstiklal Marşımız yazıyor.
Yazıyor, yazıyor.
Yazıyor, yazıyor.
Milli Milli Marş yarışması düzenleniyor.
Yarışmanın galibine beş yüz lira para ödülü verileceği yazıyor.
Tamı tamına beş yüz lira yazıyor, yazıyor.
Yazıyor, yazıyor.
Yazıyor, yazıyor.
Yazıyor, yazıyor.
Mehmet Akif para için İstiklal Marşı yazılamayacağını, Bağımsızlık Marşı'nın bedelinin cephede şanlı ordu tarafından ödendiğini düşünüyordu. Bu yüzden başlangıçta yarışmaya katılmak istemedi.
Milli marş yazmak için paraya değil, imana ve istiklale duyulan inanca ihtiyaç duyuluyordu. Sorarım size, kabul eder miydiniz?
Hayır!
Ödülün bağışlanması şartıyla kabul etti yarışmaya katılmayı Akif. İstiklal Marşı'nın ilk dizeleri Ankara'da Taceddin Dergahı'nın duvarlarına kazındı. İlk mısralar bir sabah ezanı vakti dile geldi. İstiklal Marşı zihnine hücum eder, yana döneye kalem kağıt arar. Lakin kağıt bulamaz. Aklından geçenlerin kaybolmaması için başlar duvara yazmaya. Öyle bir hale gelir ki zihninden geçenleri yazmaya kalem yetişmez.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
yedi yüz yirmi dört eser arasından on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de oy birliği ile kabul edilen şiir elbette ki Akif'in şiiriydi. Marşımızın resmen kabulünün ardından yüce milletimizin bağımsızlığını simgeleyen mecliste hep birlikte coşkuyla okundu.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımız hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Bir kan kırmızı, ay yıldızı var. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Kan kırmızı, ay yıldızı var. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.